En yakın zamanda ülkeniz batacak. En dibine kadar batacak ülkeniz. Kalacaksınız böyle. Aha tutacak sizin ve en dibine kadar biteceksiniz. Biteceksiniz inşallah. Bu olacak en yakın zamanda. Oluyor zaten. Görmüyorsunuz. Gözleriniz gör olmuş. Görmüyorsunuz. Bitiyorsunuz. Batıyorsunuz. Su alıp götürüyor. İzmir gibi. Ankara.
Bir şey soracağım. Türkler savaş için bir zamanlar Afganistan'dan yardım istemiştiniz. Unuttunuz mu siz onu? Hı? Belki de unutmuşsunuz. Yine dönecek. Çünkü dünya dönüyor ya. Dünya bir kuraya dönüyor. Bugün sizin üstünüzde güneş, bir gün bizim üstümüze gelecek. Gelecek.